Meteli günler.
Çocuklar, mutfaktan bir ses geliyor. Aa, burada birisi var. Dolabımızı açıyor. Dolabımızı açıyor. Kim bu ya? Acaba kim bu? Gizli gizli bakalım mı? Bakalım bakalım. Aa, çekmecemi, <gasps> çekmecemi de karıştırıyor. Bu kim ya? Burada yabancı biri var. Görüyor musunuz gölgesini? <gasps> Sandalyeyi de çekti. Mutfağımızda bir şeyler yapıyor bu. Bir şeyler yapıyor çocuklar. <gasps> Dolaba da gitti. Allah'ım, mutfağımızı karıştırıyor bu kim? <gasps> Mutfağımızda birisi var. Çok çirkin suratı. Cadı mı gelmiş acaba? Aa, Allah'ım. İzleyelim. Bekleyin, izleyelim. İzleyelim onu. Neler yapıyor. Görelim çocuklar, gizli gizli. Gizli gizli bizi görmesin. Kapatayım. Aa, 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 bana bakıyor gizli, görelim bunu. Evimize cadı gelmiş. Cadı teyzenin torunu gelmiş galiba. Aynı ona benziyor çocuklar. Bir şeyler yapıyor bu, göremiyorum. Aa, indi. Neler yapıyor, görmesin bizi. Ay çok korktum ben. Giremiyorum bunun yanına. Mete de yok evde. Ay dur dur dur, açamadı herhalde ya. Ne yapıyor bu ya? Bu ne yapıyor? Dondurmamızı almış çocuklar. Dondurma külahımızı da almış. <gasps>
Dondurma yapıyorum.
Oo, yakalandık.
Dondurma yapıyorum.
Bu kim? Evimizde birisi var ya. Bu kim ya? Dondurma yapıyormuş. Kimsin sen? Sen kimsin? Çabuk söyle. Dondurmalarımızı da almışsın.
Bana bana yardım et.
<gasps> Dondurmamızı, külahımızı almışsın. Sen kimsin? Aa, inanmıyorum. Kafandakini çıkartır mısın? Kimsin? Çabuk çıkar. Çıkar kafandakini. Çıkar, bu kim ya? Bu kim ya? Çıkar onu. Sen kimsin? Çabuk göreceğim. Çıkarır mısın? Ah, bırak. Bırak.
Bırak.
Bırak, göreceğim. Göreceğim. Ya çocuklar, bu kim dondurmamızı alıyor bu? Ya çıkarsana. Gör, göreceğim. Göreceğim, düşüyorsun. Gördüm. Mete'ymiş bu. Seni yaramaz. Seni yaramaz. Sen gizli gizli dondurmayı mı alıyorsun? Bir de böyle maske takmış. Yaramaz seni. Bırak o dondurmayı çabuk. Hava soğuk, dondurma yemiyoruz. Bırak. Bırak dondurmamızı. Ben de gizli gizli tıkır tıkır sesler geliyor diyorum. Dondurmayı almış bu yaramaz çocuk ya.